Sayın seyirciler, Aydın'dayız bugün. Ee, Aydın büyükşehir oldu biliyorsunuz. Merkezde Efeler ilçemiz var. Efeler ilçemizin belediye başkanı Sayın e, Mesut Özakcan Bey'in yanındayım. Şimdi e, Mesut Bey'e sözü bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. İyi yayınlar diliyorum sizlere. Ee, sağ olun.
Sağ olun başkanım.
İlimizin büyük şehir olmasıyla birlikte e, merkezde bildiğiniz gibi tek ilçe, Efeler ilçesi oluştu. E, bu büyükşehir e, yasasının e, amacı, getirdiği yenilikler kuşkusuz yereldeki imkan ve kaynakların daha verimli kullanılmasına yönelik bir e, düşünceden e, kaynaklanıyor. Büyükşehir e, mülki idari sınırlarımızın e, tamamını kapsayan bir görev ve e, hizmet alanını kapsıyor. Efeler ilçemiz de e, eski Aydın merkezdeki Aydın Belediyesi olarak bilinen il belediyemize elli altı köy e, ve beş beldemizin daha katılımıyla e, nüfusu yüz bin artan, e, hizmet alanı otuz kat artan bir e, görev ve hizmet alanını içeren ilçe haline geldi. Göreve geldiğimiz günden beri e, bizim tabii bu hazırlıklar e, önceden yapılmadığından e, hizmet binamız, oturacak bir mekanımız bile yoktu. E, bütün e, bugün e, şu anda hizmetlerimizi götürdüğümüz alanı da e, yeni sıfırdan oluşturduk. Efeler ilçesi olarak bütün birimlerimizi, müdürlüklerimizi e, yeniden sıfırdan oluşturduk. Zorunlu hizmetleri aksatmadan bugüne kadar sürdürmeye büyük şehrimizle de birlikte senin görevin benim görevim demeden, aksatmadan sürdürmeye devam ediyoruz. Tabii bundan sonra artık bildiğiniz gibi köylerimizin tüzel kişilikleri kalktı. İl özel idaresi kalktı büyük şehir olan illerimizde. Dolayısıyla köylerimizde, beldelerimizde ilçenin bir mahallesi haline dönüştü, mahallesi haline geldi. Şehir merkezindeki bütün hizmetleri, talepleri köylerimizden, muhtarlarımızdan gelen e, talepler doğrultusunda köylerimize de taşımaya, götürmeye çalışıyoruz göreve geldiğimiz günden beri. Yani bu e, camilerimizin temizliğinden, e, okullarımızın boyasından, e, köylerimizin içindeki parke e, yollarına kadar e, bugüne kadar çok sayıda gelen talepleri karşılamak üzere hizmet götürdük. Aynı şekilde e, büyük şehrimizin de ana yollarla ilgili e, sorumlulukları, görevleri var.
E, su ile altyapı, kanalizasyon vesaire ilgili tüm e, hizmetler büyük şehrimize ait yasa gereği. Büyük şehrimiz de bütün birimlerini yeni oluşturuyor. İşte ASKİ olarak isimlendirilen o yeni oluşumla da bu altyapı hizmetlerine yönelik çalışmalar büyük şehrimizce de gerçekleştiriliyor.
Evet.
Tabii bütün bu hizmetlerin ve belediyelerin hem büyükşehir hem ilçe belediyelerimizin sıfırdan oluşuyor olmasından dolayı başlangıçta bir takım zorluklar yaşadığımızı söyleyebilirim ama kısa zamanda o zorlukları aşarak bugün hiçbir hizmetin aksamadığı bir noktaya getirdik. Efeler ilçesi olarak işte e, mezbahadan, ilaçlamasından, e, mezarlık defin hizmetlerine kadar e, büyük şehirle ilgili yaptığımız protokollarla e, o hizmetleri de aksatmadan sürdürmeye devam ediyoruz. E, Aydın ilimiz e, tarım e, kenti olarak bilinen bir ilimiz. E, Esas tarımla geçimini sağlayan bir e, toplumsal, ekonomik, sosyal yapımız vardır. Bununla birlikte son yıllarda sanayisinin de hızla geliştiği bir Aydın şehrimiz var. Ticaret odalarımızla, sanayi odalarımızla, esnaf odalarımızla gelinen noktayı, getirilen noktayı görüyoruz. Her yıl üretiminin arttığı, ihracatının arttığı bir Aydın kenti giderek sanayi yönüyle de Denizli'de yarışacak durumda değiliz kuşkusuz şu anda ama daha iyi hale gelmenin mücadelesini veriyor sanayicimizde.
Evet başkanım.
İyiye gidiyor. Tabii bu arada Büyükşehir yasasının getirdiği bir e, olumsuzluk e, da var ilçe belediyeleri açısından. Büyükşehir'de oluşan ilçe belediyeleri açısından E, oldukça e, etkiliyor.
Bu sizi etkiliyor değil mi başkanım?
E, Bu kadar görev ve hizmet alanının genişlediği bir e, ilçede e, bütçesi, gelir ve kaynakları yarıya düşen bir e, ekonomik güce sahip ilçeler. Tabii bu sadece Efeler ilçemizle alakalı değil, bütün ülkemizde büyük şehir olan ilçe belediyeleri aynı sorun ve sıkıntıyla karşı karşıya.
Evet.
Onun için merkezi yönetimimizin mutlaka ilçe belediyelerinin gelir ve kaynaklarını artırıcı yeni düzenlemeler yapmasına ihtiyaç var. Aksi takdirde ilçe belediyelerinin yatırım yapma şansı ve imkanı ve gücü o yatırımları yapmaya yetmeyecek, hatta zorunlu hizmetleri ve personel giderlerini ancak karşılayabilecek bir gelir ve kaynak söz konusu. Bunun için biz Efeler Belediyesi olarak bir çalışma başlatmıştık geçtiğimiz aylarda. Motorlu taşıtlar vergisinin ilçe belediyelerine alınması yönünde. Avrupa Birliği ülkelerinin hemen hemen hepsinde motorlu taşıtlar vergisi yerel yönetimlerce alınıyor. Yani belli oranlarda, tamamı olmasa bile. Çünkü motorlu mantığı da şu, motorlu taşıtların egzoz kirliliğinden, gürültü kirliliğinden, işte otopark ve yol sorununa kadar bütün e, kahrını, çilesini o kentte yaşayanlar çekiyor. Yani dolayısıyla e, vergisinin de alınıp o e, hem çilenin hem de hizmetlerin karşılığı olarak e, yeni bir kaynak yaratılabilir diye biz tüm ilçe belediyelerimizle de hazırladığımız raporu e, Büyükşehir Belediyesi olan diğer tüm ilçeleri de faksla iletişim kurmak suretiyle raporlarımızı imzalatıp aldık. Geçtiğimiz ay ben onları da Ankara'ya gittiğimde Büyük Millet Meclisi Başkanımızı ilettim.
Evet.
Türkiye Belediyeler Birliği'ne ilettim. Büyük Millet Meclisi Başkanımız da benim önümde grup başkan vekillerine gönderdi bizim o talep ve çalışmamızı. Dilerim o yönde de olumlu bir sonuç alırız.
İnşallah. Bu belediyeler için e, oldukça iyi bir gelir olur değil mi başkanım?
Evet. Hı. E, tabii tabii. Önemli bir kaynak olacak. En azından e, e, personel maaşlarının ödenmesinde zorluk çeken e, bugünkü ilçelerimiz için e, bir can suyu olacak.
Tabii. Yani hizmet için e, gerekli değil mi başkanım?
<laughs> Evet. Tabii tabii tabii. Yani bu kaynakların mutlaka artırılması lazım.
Evet.
Demin sözde sorunuzun başında e, Aydın ürün, yetişen ürünlerden söz ettiniz.
Evet. Evet.
E, tabii Aydın bir pamuk e, şehriydi, kentiydi. Türkiye'nin en kaliteli pamuğunun üretildiği bir ilimizdi ama e, son yıllardaki tarım politikalarının getirdiği bir sonuç olarak e, pamuğun karlı olmaktan çıktığı, e, artık pamuk tarımının yapılamadığı bir e, ekonomik e, şart e, ve ortam oluştu.
Evet.
Hem ülkemizde hem Aydın'da.
Evet.
Onun için değişik alternatif ürünlere vatandaşımız yöneliyor. Bu arada zeytin ve incir Aydın'ımızın sembolü olan iki temel üründür.
Evet. Evet. Zeytin ve incir mi dedim?
Zeytin ve incir.
Evet başkanım.
Dünyada şeker nispeti en yüksek, en mükemmel incir Aydın'da yetişir. Aydın dağlarında yetişir. Yine e, zeytin e, bütün e, Aydın'ımızın kuzey kısmı zeytin ağaçlarıyla doludur. En yüksek tepedeki köylerimize kadar. E, tabii bu iki ürün e, önemli bir geçim kaynağıdır. E, bunun yanına e, kestaneyi de ilave etmemiz gerekiyor. E, Türkiye'de üretilen kestanenin de yüzde yetmişine yakın oranda Aydın'da üretildiği e, gerçeği var. E, her ne kadar kestane şekeri Bursa'da yapılıyor ise de kestanenin üretildiği e, esas merkez e, Aydın ilimizdir.
Evet başkanım.
Onu da yine kuzeyimizdeki köylerimizin e, önemli bir gelir ve geçim kaynağı e, olduğunu ifade edebilirim.
Evet. Başkanım çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili seyirciler, Aydın Efeler Belediye Başkanımız Sayın Mesut Özakcan Bey ile söyleşimizi izlediniz. Başka bir yerde, başka bir programda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler diliyorum.